Allah'ım, evi sokak olana, karnı aç olana, kimsesiz olana, yetim olana, işi zor olana, işsiz kalana, geçim sıkıntısı olana, mutsuz olana, huzursuz olana, sağlıksız olana, yatakta hasta olana, içi acı dolana, eli darda olana, gönlü yarda olana, yolda susuz kalana sen yardım et Allah'ım. Bize kula kulluk ettirtme Allah'ım. Bu cuma günü hürmetine tevbelerimizi, dualarımızı, ibadetlerimizi, hayır ve hasenatlerimizi ve hayalimize kurduğumuz her şeyin en hayırlısını nasip et Allah'ım. Darlık verme gönlümüze, mekan senin Allah'ım. Fırsat verme art niyetlere, hüküm senin Allah'ım. Çaresizlik verme ömrümüze, emir senin Allah'ım. İmkan verme zalimlere, kulun senin kulun Allah'ım. Cumamızı mübarek eyle, yolda kalmışa, dara düşmüşe, sıkıntıya düşmüşe sen yardım et Allah'ım. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.